Serpme mi seçme mi?
Güzel anamın. Anamızın eli en güzeli abi.
Değil mi? Ha?
Aynen öyle.
İsraf ne yazık ki hayatımızın her noktasına kadar girdi. Özellikle son dönemlerde serpme kahvaltılarda yapılan israf had safhaya ulaştı. Dolayısıyla bir düzenleme getirildi ve yerine seçme kahvaltılar sunuldu. Bugün halkımıza serpme mi yoksa seçme kahvaltı mı tercih ettiklerini soracağız. Sence başlıyor.
Bence seçme kahvaltı. Çünkü serpme kahvaltıda çok israf oluyor. Her şey çöpe gidiyor. İnsanlar yemiyor.
Seçme kahvaltı.
Neden?
Serpme kahvaltıda çok fazla nimet çöpe gidiyor. Lakin seçme kahvaltıda yiyeceğin kadar alıyorsun.
Bence seçme, çünkü israfın önüne geçilmiş oluyor. Yiyecekler çöpe gitmiyor. Ee, bu şekilde insanlar istediğini alıyor ve yiyor, tüketiyor.
Seçme.
Neden?
Çünkü tercihine göre istersin, miktarını istersin, tercihine göre seçersin. Daha şey olur bence.
Seçme kahvaltı mesela diğer türlü sizin dediğiniz gibi yani getiriyorlar ama ziyan oluyor aslında. İstemediğim şeyler de geliyor. Seçtiğim zaman bence daha iyi.
İsraf olan her şeye karşıyım. Tabii ki seçme daha mantıklı geliyor.
Bugün halkımıza serpme mi yoksa seçme mi kahvaltıyı tercih ettiklerini sorduk. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.